Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi 27. dönem mezunlarını düzenlenen bir törenle uğurladı. Törene çok sayıda mezun öğrenci ve aileleri katılırken ilk olarak konuşan Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Murat Atmaca, bu yıl 71 genç doktoru mezun etmenin haklı gururu ve mutluluğunu yaşadıklarını belirtti.
Haziran ayı tüm üniversiteler için hüzün ve ayrılık demek. Yaşamınızın en güzel günlerini aslında üniversite çatısı altında geçirdiniz. Artık vizesi, finali ve mazereti olmayan bir yaşama adım atmak üzeresiniz. Sizler annenizin, babanızın ve üniversite çatısı altında bizlerin en kıymetlisiydiniz. Bilimin ışığında özgüveninizi kazandınız. Yuvadan ayrılmadan önce güçlü kanatlarınızla masmavi bir gökyüzünde uçmayı öğrendiniz artık.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ ise hekimlik mesleğine sevgi, saygı ve hoşgörü ve fedakarlığın çok önemli olduğuna vurgu yaptı.
Gerçekten bugün mutlu bir günümüz. Birinci arkadaşımız konuştu. Ben de tıp fakültesi mezunu olarak öğrencilik yaptık. Biz de onların zamanında böyle protest davranışlarımız vardı. Ama şunu ifade etmek gerekir ki tıp fakültesinden mezun olurken insanın yetişmesi bütün alanlarda olduğu gibi yine öğrencinin kendisinde olan bir şeydir. Gayretle birçok şey olmaktadır. Bilgiye ulaşmak gerçekten bugün internet sayesinde çok kolay. Eskiden biz kütüphaneye gider, sıraya girerdik ve kaynağın bir an önce boşalmasını ister o kaynağı okumak için. Bir yıl önce sipariş verirdik yurt dışından gelen literatürleri takip etmeye. Bugün yurt dışında çıkan literatürleri hemen önümüzde görebiliyoruz.
Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olan öğrenciler arkadaşlarıyla mezun olmanın haklı gururunu yaşadılar.